Arkadaşlar merhaba, 24 Ocak bim aktüel ürünleriyle karşınızdayız. Yine birbirinden güzel, yine birbirinden önemli indirimler var. Konuyu fazla uzatmadan hemen gelin hızlıca indirimlere bir göz atalım. Ekranda da gördüğünüz gibi turbo siyah cam ankastre set 8450 liraya geliyor Kumtel'den. Buz başlıklı lazer epilasyon cihazı 2290 lira. LG'den 65 inç Ultra HD Google Smart TV 34.999 lira. Dikey şarjlı süpürge 400 Watt 10 Vo'dan 4290 lira. Caremi diş duşu 999 lira. Erkek bakım saç sakal kesme düzeltme makinesi 329 lira. Menzil genişletici Wi-Fi ağı 599 lira. Yağmur kaydırıcı araçlarınız için önemli 35 lira. Buğu önleyici var. Bu da 35 lira. Camlardaki buğuları önlüyor. Gece lambası 49 lira. Çok şık bir gece lambası. Powerbank 20.000 miliamperlik 600 lira, yani 599. Gaming kulaklık 7+1 649 lira Polo Smart'tan. Bu da gaming kulaklık 399 lira. Bu da Polo Smart'tan. TVC gaming kulaklık 419 lira. Gaming mouse 279 lira. Gaming klavye 329 lira. Işıklı klavye. Düdüklü tencere geliyor 3850 lira. Karnıyarık tenceresi 26 santim 799 lira Emsan'dan. Yine Emsan'dan tava 26 santim 449 lira. Derin tencere geliyor 20 santim 699 lira. Servis seti 279 lira beşli. Kristal tencere çeşitleri 1200 milim 42 lira 50 kuruş. Outdoor termos 1.3 litre 1490 lira. Altı gözlü pankek tavası 30 santim 249 lira. Bıçak çeşitleri 12 santim 109 lira. Rosey pasta tabağı 19 santim 55 lira. Rosey sürahi 1180 cc 149 lira. Roseri su bardağı 270 cc 149 lira üçlü. Roseri kupa 330 cc 199 lira ikili. Roseri çay bardağı seti 189 lira altılı.
Cam ayaklı dondurma tatlı kasesi 180 cc 109 lira üçlü. Tek fiyat mutfak gereçleri 22 lira 50 kuruş. Çiçekli desenli borosilikat kupa 300 cc 179 lira. Üçlü metal kutu 800 milim 99 lira. Dikdörtgen metal tepsi 25 çarpı 16 santim 29 lira. Kapaklı düzenleyici 5 litre 39 lira. Soyacak çeşitleri 15 lira. Ütü masası kılıfı geliyor 85 lira. Renkli çelik süzgeç 25 santim 129 lira. Silikon tutacak nihale çeşitleri 22 lira 50 kuruş. Şal 129 lira. Tunik kadın 249 lira. Pantolon kadın 249 lira. Bunlar hepsi bir kombin zaten. Polar şal 99 lira. Termal tight 159 lira. Softy TV battaniyesi 389 lira. Lastik geliyor 5 metre 44 lira 50 kuruş. Dikiş ipliği geliyor 42 lira 50 kuruş. Dikiş ipi seti 49 lira 50 kuruş onlu. Polar erkek gömleği 279 lira. Hırka erkekler için 279 lira, renkleri var. Pijama takımı erkek için 319 lira. Pijama takımı kadınlar için 299 lira. Bebek finalel çarşaf 129 lira. Arkadaşlar şunu hemen hatırlatmak istiyorum. Bebekler için bebek emziği, biberon, işte önlüğü, yemek yerken ki önlükleri, her şey geliyor. Bebeklerle ilgili bayağı ürünler var. 24 Ocak Cuma BİM Aktüel'i ihtiyacı olanlar bir ziyaret etsin. Bebek ürünleri için yok yok bayağı ürünler geliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.